Dur hele. Yusuf bir düz dur oğlum. Sok kolunu oğlum. Hah. Nasıl yakışıklı olmuş benim oğlum. He Yusuf?
Çabuk ana çabuk. Dede bana aldığı şeyi gösterecek çabuk.
Ne almış ki dede?
Bilmem demedi ki.
Ya Gülcan, sen niye giymiyorsun elbiseni kızım?
Giymeyeceğim.
Ne giymeyeceksin? Halanın düğünü bugün. Hepimiz güzel giyineceğiz. Ben senin saçlarını tarayacağım, sana güzel tokalar takacağım. Bak.
İstemem. Bunu da istemiyorum. Yusuf'a yeni elbiseler alındı ama bana alınmadı. Hani bana gelinlik alacaktın?
Oy ne gelinliği kuzum. Ben sana daha güzelini diktim bak. Öyle yakışıyor ki babası bir görsen.
He.
Hı, kendi elbisenden diktin. Hepsi kötü, çirkin işte.
Yok kızım. Olur hiç. Bak ne güzellikmiş anan. Hadi giy.
Güzel değil. Hiçbir şeyim güzel değil.
Keşke ne istiyorsa onu alaydık. De ağlama artık Gülcan. Kızım. Bak İstanbul'a gidelim. En güzelini alacağım sana. Ne istersen onu alacağım. Ayakkabılar alacağım. Süslü süslü elbiseler alacağım. Ne istiyorsan onu alacağım kızım. Gel bakayım. Hadi anası. Giydir elbisesini şimdi. He mi Gülcan?
Ay güzel kızım.
Benim elbisem yeni, seninkisi de eskidir abla. Ana!
Ha Yusuf.
Dedem bana kocaman bir şey almış, sana almamış. Git be şuradan.
Ulan Yusuf, ulan Yusuf. Sen de hak ediyorsun ha.
Ne ağlatırsınız benim gözümün nurunu? Ettiniz benim civanımı.
Ablam vurdu nene.
Vay gözün çıkmasın. Oğlum, deden sana bir şey almış. Bir görsen. Ha? Gel. Hem bu.
Oy kuzum. Ağlama Gülcan'ım. Can edilir mi? Anan ölsün sen ağlama.
Ferman.
Ne gülüm?
Nane hep böyle yapıyor. Gülcan'la Yusuf'u ayırıyor. İtip kakıyor durmadan.
Sabır Gülizar. Az daha sabır. Şu düğün bir bitsin. Toplanıp İstanbul'a gideceğiz. Orada kendi evimizde karışan da olmayacak, görüşen de. Göreceğim bak.
Nasıl olacak ya? Boşuna umutlanma. Baba dünyada razı gelmez buna.
Eli kulağındadır. Kadir bugün yarın arar. İş bir hallolsun. Hiç kimseyi dinlemem ben. Çocuklar büyük şehirde okusunlar. Okusun, büyük adam olsunlar. Bizim olmadı. Onların bir şansı olsun. He?
Feride ablanın kocası da yardım eder.
Hamdi'den gelecek hayır eksik olsun. Biz kendi başımızın çaresine bakarız.